Merhaba arkadaşlar, bu akşam Survivor yeni bölümüyle ekranlara geldi. T V sekiz ekranlarında yine ünlüler ve gönüllüler önemli bir dokunulmazlık oyunu için parkurda yarıştılar. Parkurda Furkan sakatlandı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız önemli bir şey yoktur. Evet arkadaşlar, ünlüler ve gönüllüler takımının, e, dokunulmazlık oyunu için verdiği mücadeleden galip gelen taraf ünlüler takımı oldu. Ünlüler takımı bu, bu hafta e, dokunulmazlık oyununda ilk defa, e, rahat nefes aldı diyebiliriz. Galibiyet aldılar. Gönüllüler takımını, e, isim yazma mecburiyetine ittiler. Ada Konseyi'nde Gönüllüler takımı, e, bir isim yazdı arkadaşlar. Gönüllüler takımı yani bugün oynanan yine büyük bir mücadeleydi fakat şanssızdılar diyebiliriz ve Ada Konseyi'nde bir isim yazdılar. Ada Konseyi'nde ismi yazılan kişi Gönüllüler takımından, e, Evrim oldu. Evrim, e, Sürgün Adası'na giden yarışmacı oldu Gönüllüler takımında. Öte yandan, e, Acun Ilıcalı dördüncü adayın açıklanması için bireysel performans, e, birincisi olan Ünlüler takımından Batuhan'ı açıkladı. Batuhan bir isim söyledi. Batuhan'ın açıkladığı isimse, e, sivil hayatından da yakından tanıdığı, öte yandan geçtiğimiz haftalarda bir kavga ettiği, ufak, e, bir kavga yaşadığı Mert'i söyledi. E, Mert de dördüncü aday olarak eleme adayı oldu ve Sürgün Adası'na gitti arkadaşlar. Böylelikle Evrim ve Mert'in bu akşamki konseyde ismi çıktı. İkisi de eleme adayı oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu be-, izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.